Sinyalcinin kralı bu. Bir de yalandan dönüyor şeye bakıyor. Ama yani bu kadar sinyalcileri adam 20 senedir tabii vallahi Hazreti Eyüp sabrı varmış bunda. Fenerbahçeliler kendi devrimlerini başlattılar. Ben bunu yıllardır söylüyorum, 2 senedir söylüyorum. Bütün herkes hocaya ve takıma ve galibiyetlere yoruyor. Fenerbahçe taraftarını iyi tanımak lazım.
Masaya vurdu mu işini yapar.
Fenerbahçe, baksana bir Fenerbahçe analizi.
Düşürmeyelim bilgisayarı.
Bu analizi bak, bedava analiz yapıyorum. Kimse yapmaz bak.
<laughs>
Tamam mı?
Yap.
Baba evlada yapmaz, ben size yapıyorum bak.
Para vermiyorlar mı sana?
Tamam.
<laughs> Burada para vermiyorlar mı?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Bütün Fenerliler, bütün Fenerliler,
Bedava teknik olarak tek değildi ya.
<laughs> Değil mi yani?
bütün Fenerler
Sonuçta insan kaynakları bir ödeme yapıyor sana yani.
Olayı bu abi. Peki.
bir Fenerbahçe analizi yapıyorum. Bütün reklam verenler geçin televizyonun başına.
Tamam.
Tamam mı? Bütün Fenerbahçeliler bak, bütün Fenerbahçeliler. Ali Bey, iletişim Ali Koç, iletişim ekibini dinletin efendim. Mehmet Ali Bey, efendim Ferit Bey, hepiniz iletişim ekibini bak. Fenerbahçe analizi yapıyorum. 1998 yılında. 1998 yılında Fenerbahçe köhneleşmeye doğru giden, köhneleşmeye doğru giden, bir daha söylüyorum, köhneleşmeye doğru giden, artık kabuğunu yırtmak zorunda olan, modern çağa ayak uyduramayan, 80 sonrasında kalmış, o dönemin yeni Türkiye'sine ayak uyduramayan bir camia halindeydi.
Tarihi söyle bir daha.
1998 yılında. Avrupa Birliği'ne tam üyelik başvurusunda bulunan, kambiyo rejimini kaldırmış, devlet eliyle büyüyen burjuvazinin yerini yavaş yavaş yeni nesil zenginlerin, yeni nesil burjuvanın aldığı bir dönemde köhneleşmeye yüz tutmuş, kendini aşamayan yerel mahalle müteahhiti gibi kalmıştı. Yerel mahalle müteahhiti gibi kalmıştı.
Tamam.
Tam da o dönemin batılılaşma, Avrupa Birliği filan falan, Gümrük Birliği, açılalım, saçılalım, markalar ithalat artsın, televole filan.
Hı hı. Muz falan.
Tam bu dönemin takımı, camiası Galatasaray'dı. Tamam.
Tamam.
98'de bir adam geldi. Mahallenin köhneleşmeye yüz tutmuş müteahhitini bildiği işle, müteahhitlikle uluslararası çapta açtı.
İmar faaliyetleri yaptı.
Tamam mı?
Tabii.
Bayındır etti Fenerbahçe'yi, bayındır etti.
Böyle olur dedi. Glokalleşti. Global baktı, lokal davrandı. Ve Fenerbahçe o kadar büyüdü ki bir dönem batılılaşmadan sonraki dönemi yönetemeyen, büyük ekonomik krizde dağılan Galatasaray'ı zaten çok ciddi bir kırılma yaşayan Süleyman Seba'dan sonra ciddi bir bakış açısı kırılması yaşayan Beşiktaş'ın çok önüne geçti. 98'de Aziz Yıldırım geldiğinde Fenerbahçe neredeyse gecekondu vari bir stat'taydı. 2004-2005'e kadar bu yerel müteahhit uluslararası çapta olağanüstü bir iş adamı haline dönüştü. Tamam.
Tamam.
2005-2006'dan sonra dünya bir daha değişmeye başladı. Teknoloji, enerji, bilim, uzay teknolojisi, Rusya'nın tekrar ayağa kalkması, enerji politikaları, medeniyetler çatışması, bambaşka bir dünyaya girdik.
Doğru.
Çin'in devreye girmesi.
2006-2007'den dönem bak. O dönemden itibaren inşaatla çok büyük Fenerbahçe'yi bayındır haline getiren bu zihniyet yeni dönemi yine yakalayamadı. Şimdi robotik teknolojinin geldiği dönemde inşaatçı kafasıyla büyüyemezsiniz. Büyüyemezsiniz. Çok büyük bir şey yaptın. O mahalleden, o köhneleşmeden çıkarttın. Uluslararası bir şirket haline getirdin.
Bir marka koydun ortaya.
Ama artık bayrağın devir zamanı.
Bu bir doğal seleksiyon diyorsun yani.
Çok büyük holdinglere bakın. Dünyanın en büyük holdingi Carnegie'ydi bir zamanlar. GM diye adam çividen otomobile kadar, hep, füzeye kadar hepsini üretiyordu. Şimdi bu.
General Motors.
Şimdi bu. Buraya indirdi adam. Dünyanın en büyükleri battı hepsi. Patladı. 2000 krizlerini hatırlayın.
Tabii bankalar, mortgage.
Şimdi artık nesnelerin interneti. Bununla o konuşuyor filan. Bu dönüşümü sağlayacaksınız artık.
Bu yönetimde bunu yapamaz diyorsun.
Enerji, finans,
İletişim.
iletişim, teknoloji, uzay teknolojileri. Bunlara giden adamlar başarılı olur. Fenerbahçe kendi burjuvasını yarattı. Kendi burjuvasisi şimdi kendi patronunu reddediyor. Artık sen bize küçük kaldın diyor. O yüzden gitmiyor tribüne.
Gitmeyecek de. Jose Mourinho da gelse gitmeyecek. Hasan Ali'yi yarın kovup Marcelo'yu getirsen de gitmeyecek. 2 senedir bunu anlatıyorum. Ben anlatıyorum, ben dinliyorum.
Yok, bayağı dinleyen var izleyicimiz sağ olsun.
Artık vizyonu, vizörü, bakışı değiştireceksin. Başka türlü büyüyemezsin. Şirket kurduk ya biz. Şirket kurduk. Çok önemli bir işe girdik. Ondan sonra bak abi, büyüyen şirketlere bak. Bütün Türkiye'den bak yani.
Ya dünyadan da bakıyor.
Ya bizim işimiz bu, biz bir tek bu iş yaparız diyorlar mı yoksa acaba başka şeylere geçiyorlar mı yani? Eskiden bu iş yapıyorduk, artık orayı bıraktık. Şimdi buraya geçtik. Bütün şirketlere bak. Biz şu işle başladık.
Uzmanlaştık.
Şimdi buraya geçtik. Doğuş grubu Türkiye'nin en büyük inşaat gruplarından bir tanesiydi. Bilmiyor mu yani 20 sene sonra hala inşaat yapmayı bilmiyor mu? Başka bir yere kırdı dümeni. Başka yere kırdı. Finans, perakende vesaire.
Çok da güzel yapıyor.
Enerji.
Soma'ya verilen evleri de unutmayalım.
Tamam.
Takdir edelim, tebrik edelim bir kez daha.
Ya inşaat duruyor olabilir ama artık büyük inşaat firması olarak adlandırmıyoruz onu.
Tabii.
Büyük bir grup olarak adlandırıyoruz.
Doğuş grubu olarak adlandırıyorsun.
Anlatabildim mi?
Tabii.
Bak özellikle koç demiyorum, özellikle buradan bahsediyorum.
Medya, inşaat. Tabii. Tabii tabii.
Benim patronum, ben 98 yılında Turgay Bey, 98 yılında ekonomi muhabiriydim.
Gıda.
Kendisiyle o zaman tekstil büyüğü deviydi. Onunla ilgili röportaj yaptım. Bugün 20 sene sonra geldiğimiz yerde dünyanın en büyük madencilerinden bir tanesi.
Tabii.
Yerinizde duramazsınız. Vizörü değiştireceksiniz.
Değiştirmezsen.
Artık Fenerbahçe bu zamana geldi. Bu devrimi yapacak. Bu devrimi yapacak.
Sen diyorsun Fenerbahçe'de halk bu devrimi yaptı bile kendi içinde diyorsun.
Yaptı, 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 başladı da yaptı, yaptı.